Bilgisayara program lazım ama yetkili servis çok pahalı diyorlar. Bırak servis abi, ben sana kurarım. Aynı programı ben yüklerim. Hem de yarına hazır olur. Sen de üç beş bir şey atarsın bal. Pis gibi oldu, aynı orijinali. Fazla para vermene gerek yok. Eyvah, mahvettik bilgisayarı. Lisanssız yazılım yüklenmiş, bilgisayara virüs bulaşmış, sistem çökmüş, bütün bilgiler de silinmiş. Keşke en başta size gelseydi. Mağdur olmamak için odamıza kayıtlı yetkili satıcı ve servislere müracaat ediniz. Yetkili satıcı ve servislere odamızın www.deso.org.tr web sitesinden ulaşabilirsiniz. Düzce, elektrikçiler ve elektronikçiler esnaf odası.